Kocaeli'nin Kandıra ilçesinde bulunan süt üretim tesisindeki yavru buzağı hastalığı sonrasında annesinden ayrı yere alınınca koyunu annesi yerine koydu. Kandıra'da bir süt üretim tesisinde yeni doğan ve bir haftalıkken hastalanan buzağı, hastalanınca sahibi Orçun Maviş tarafından annesinden ayrı bir alana alındı. Bir süredir annesinden ayrı kalan buzağı, annesi yerine koyduğu koyundan süt emmeye başlayınca sahibini önce şaşırttı, daha sonra da gülümsetti. Bir süredir kendisini sahiplenen koyunun sütüyle beslenen bir haftalık buzağı, emdiği sütün de etkisiyle iyileşmeye başladı.
Burada büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık yapıyoruz. Jersey ırkı ineklerimiz ve lakun koyunlarımız var. O az önce çektiğimiz buzağı normalde biraz rahatsızlık geçirmişti. Onu ayrı bir bölmeye koyduk. Ondan sonra bir gün bir baktık çıkmış bu bölmeden koyunu emiyor. Biz de şaşırdık buna. Baktık aslında belki çok doğru bir uygulama olmasa da bizim de hoşumuza gitti. Bıraktık. Bir süredir koyun kendi kuzuları ile birlikte buzağı da besliyor. Sahiplendi onu. Araları da gayet iyi. Koyunlarımız da süt ırkı olduğu için sütleri kuzularına yetiyor da artıyor. O yüzden bir kısmını buzağıyla paylaşmasında biz de mahsur görmedik.